Gün öyle bir gün ki baba evladından kaçar, evlat annesinden. Ne mal fayda verir insana ne de çoluk çocuk. İnsan amelleriyle baş başa. Gün öyle bir gün ki mahşer gibi değil, mahşerin ta kendisi. Her insanın mutlaka göreceği yaşayacağı bir gün. O günle aramızda sadece ölüm var. Anlatan Hazreti Peygamber. Allah mahşer günü öncekileri ve sonrakileri tek bir düzlükte toplar. Bakan onlara bakar. Çağıran onları işitir. Güneş onlara yaklaşır. Gam ve sıkıntı insanların tahammül edemeyecekleri dereceye ulaşır. Öyle ki insanlar içinde bulunduğumuz şu hali görmüyor musunuz? Bizlere şefaat edecek birini bilmiyor musunuz?" demeye başlarlar. Birbirlerine "Babamız Adem var." derler ve ona giderler. "Ey Adem, sen insanların babasısın." Allah seni kendi eliyle yarattı, kudret eliyle yarattı, kendi ruhundan sana üfledi. Bütün isimleri sana öğretti, meleklerine senin önünde secde ettirdi. Rabbin nezdinde bizim için şefaatte bulunmaz mısın? Bizim şu halimizi, başımıza geleni görmüyor musun derler. Adem aleyhisselam bugün Rabbim öyle bir gazaba gelmiş ki ne bundan önce böyle bir gazaba gelmişliği var, ne de bundan sonra gelecek. Aslında şefaate benim yüzüm de yok. Çünkü cennetteyken Allah beni o ağaca yaklaşmaktan men etmişti. Ben bu yasağa asi oldum. Bugün ben affedilirsem bu bana yeter. Nefsim, nefsim, nefsim. Benden başkasına gidin. Nuh aleyhisselama gidin diyecek. İnsanlar Nuh aleyhisselama gelecekler. Ey Nuh, sen yeryüzü ahalisine gönderilen rasullerin elçisisin. Allah seni çok şükreden bir kul, Abden Şekura diye isimlendirdi. İçinde bulunduğumuz şu hali görmüyor musun? Rabb'in nezdinde bizim için şefaatte bulunmaz mısın diyecekler. Nuh aleyhisselam da Bugün Rabbim öyle bir gazaba gelmiş ki ne bundan önce böyle bir gazaba gelmişliği var ne de bundan sonra gelecek. Benim bir dua hakkım vardı. Ben onu kavmimin aleyhine beddua olarak yaptım. Nefsim, nefsim, nefsim benden başkasına gidin. İbrahim Aleyhisselam'a gidin diyecek. İnsanlar İbrahim Aleyhisselam'a gelecekler. Ey İbrahim, sen Allah'ın peygamberi ve arz halisi içinde yegane halilisin. Bize Rabbin nezdinde şefaat et, içinde bulunduğumuz şu hali görmüyor musun diyecekler. İbrahim aleyhisselam onlara, bugün Rabbim öyle bir gazaba gelmiş ki, ne bundan önce böyle bir gazaba gelmişliği var, ne de bundan sonra gelecek. Şefaat etmeye kendimde yüz de bulamıyorum. Nefsim, nefsim, nefsim. Benden başkasına gidin. Musa aleyhisselama gidin. İnsanlar Hazreti Musa aleyhisselama gelecekler. Ve ey Musa sen Allah'ın peygamberisin. Allah seni risaletiyle ve hususi kelamıyla insanlardan üstün kıldı. Bize Allah nezdinde şefaatte bulun. ...içinde bulunduğumuz hali görmüyor musun diyecekler. Hazreti Musa da bugün Rabbim öyle bir gazaba gelmiş ki... ...ne bundan önce böyle bir gazaba gelmişliği var... ...ne de bundan sonra gelecek. Esasen Rabbim nezdinde şefaate yüzüm de yok. Çünkü ben öldürülmesiyle emrolunmadığım bir cana kıydım. Bugün ben mağfirete mazhar olursam bu bana yeter. Nefsim, nefsim, nefsim... ...benden başkasına gidin... İsa aleyhisselama gidin diyecek. İnsanlar Hazreti İsa'ya gelecekler. Ey İsa diyecekler. Sen Allah'ın peygamberisin ve Meryem'e attığı bir kelamısın ve kendinden bir ruhsun. Üstelik sen beşikteyken insanlarla konuşmuştun. Rabbin nezdinde bize şefaat et. İçinde bulunduğumuz şu hali görmüyor musun diyecekler. Hazreti İsa aleyhisselam da diğer peygamber kardeşleri gibi diyecek. Bugün Rabbim öyle bir gazaba gelmiş ki ne bundan önce böyle bir gazaba gelmişliği var ne de bundan sonra gelecek. Nefsim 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 benden başkasına gidin. Muhammed aleyhissalatu vesselama gidin diyecek. Ve insanlar bana gelecekler. Ey Muhammed diyecekler. Sen Allah'ın peygamberisin. Bütün peygamberlerin sonuncususun. Allah senin geçmiş gelecek bütün günahlarını mağfiret buyurdu. Bize Rabbin nezdinde şefaatte bulun şu içinde bulunduğumuz hali görmüyor musun diyecekler. Bunun üzerine ben arşın altına gideceğim. Rabbim için secdeye kapanacağım. Derken Allah benden önce hiç kimseye açmadığı methü senaları benim için açacak. Ben onlarla Rabbime methü senalarda bulunacağım. Sonra ey Muhammed başını kaldır ve iste istediğin sana verilecek şefaat talep et şefaatin yerine getirilecek denilecek ben de başımı kaldıracağım ve ey Rabbim ümmetim ey Rabbim ümmetim ey Rabbim ümmetim, ey Rabbim, ümmetim diyeceğim bunun üzerine ey Muhammed ümmetinden üzerinde hesap olmayanları ve kalplerinde hardal tanesi kadar iman bulunanları cennet kapılarından içeri al denilecek. Gün öyle bir gün ki baba evladından kaçar, evlat annesinden. Ne mal fayda verir insana, ne de çoluk çocuk. İnsan amelleriyle baş başa. Gün öyle bir gün ki mahşer gibi değil. Mahşerin ta kendisi. Her insanın mutlaka göreceği, yaşayacağı bir gün. O günle aramızda sadece ölüm var.